Arkadaşlar merhabalar. 3-4-5 Geometri 2. kitabın çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberde açı konusundayız ve sayfa numarası 38 ve 39'u çözeceğiz. Yani ÖSYM tadında sorular 3 testini çözeceğiz. O zaman hazırsak çözümler gelsin bakalım. Şimdi birinci soruda neler vermiş bize? Tepe açısı A olan ikizkenar üçgen. Evet, tepe açısı A olan ikizkenar üçgen, yani şu bir ikizkenar üçgen aklımızda bulunsun. O merkezi çembere iki köşesi yay üzerine gelecek biçimde şekildeki gibi yerleştirildiğinde çemberin merkezi AC kenarı üzerinde oluyormuş. Tamam. İki köşesi bu köşeler burada. Bu 70'i kullanmalıyım ben. 70 ise gördüğü yay nedir? Hocam 140'tır. Boşu boşuna bana şu merkez verilmez. O merkezi verilmez. O zaman ben buradaki merkezi kullanayım. Nasıl kullanırım? Hocam şu çizilmiş ya. Hop buradan da bir yarıçap çizersem. Yani bir merkez açı oluşturursam ne güzel bir şey. Burası 140 mı oldu? Evet. Bu yarıçap bu yarıçap değil mi? Aynen öyle. Tepe açısı 140 ise 180'den 140 çıkart 2'ye böl. 40 bölü 2'den 20 20 çıktı. O zaman bu açılarımız 20 20 yaptı. Aa, taban açısını değil. Pardon, tepe açısını 20 bulmuş olduk. Bu bir ikizkenar üçgendi. Şöyle şöyle. Tepe açısı 20 ise 180'den 20 çıkart. 162'ye böl 80 80 olur. Yani bu açıda 80, şu açında tamamı 80 çıkar. Dolayısıyla biz alfayı kaç bulmuş oluruz? 80 bulmuş oluruz. Evet, birinci soru C seçeneği oldu dostlar. Geldik ikinci soruya. Şekilde 16 birim kareden oluşan bir karenin, yani karelerin bir kenarı kaç birim dostum? Bir birim olduğu söyleniyor. 16 birim kareden oluşan bir karenin iç teğet çemberinin birim kareleri kestiği noktalarından 3'ü alınarak KML açısı oluşturulmuş. Alfa nedir diye soruluyor. Ne yapacağız burada? Hocam burada bir kere merkez burası. Bak yarıçap 2, yarıçap 2, yarıçap 2, yarıçap 2 görüyorsun. Tam olarak merkez bir kere burası. Bunu kullanacağım. Sıkıştığımız zaman ne yapıyorduk? En etkili silahımız yarıçapı çiziyorduk. Hocam şu yarıçapı çizsem. Yarıçap kaç birim? 2 birim. Bak burada 2 birim. Burada da 2 birim olacak. Aa, birim kareden dolayı burada da bir yok mu? Bir özel üçgen çıktı burada. 30 60 90 üçgen çıktı. Hemen buraya 30, buraya da 60 yapalım. Benden alfa isteniyor. Alfa ise gördüğü yay isteniyor. O zaman burayı bulmam lazım. Burada da bir yarıçap çizecek olursam yine aynı mantıkla bu da yarıçap 2. 90'ın karşısı 2 iken 30'un karşısı 1'dir. Yani burası 30, burası 60 oldu. Ve şimdi dikkat, burası 120 derece oldu. 120 ise o zaman merkez açıdan burası da 120 olur. 120 ise burası da çevre açıdan 60 derece olur. Yani alfayı 60 derece olarak buluruz. İkinci soru D seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. Çözemiyoruz. TYT'de 2019 TYT sorusu telif haklarından dolayı çözemiyoruz. Bunu nereden bakıyorsunuz? 3-4-5'in uygulamasından bakıyorsunuz. Ben geçeyim diğer soruya. Dördüncü sorudayız. Evet, şekilde satır çizgilerini paralel olan deftere eşit kollu olmayan pergel ile, bak eşit kollu değil dikkat, pergel ile bir çember çiziliyor. Daha sonra pergel bir ucu çemberin merkezine, bir ucu çember üzerine gelecek biçimde defterin üzerine bırakılıyor. Pergelin iki kolunun çemberi kestiği noktalar arasındaki kırmızı yayın ölçüsü de 36 derece ve kollarından birinin bir satır çizgisiyle yaptığı açının ölçüsü de 70 derece olarak verilmiş. Şimdi bir ucu çemberin Merkezine geliyor demişti ya. Yani burası çemberin merkezi. Hocam satır çizgisi olduğu için şunlar birbirine paralel. Z'den dolayı burası kaç yapıyor? 70 yapıyor. Bir şey yapmam lazım. 36'yı kullanmam lazım. Kullanayım. Hop, en etkili silahım yarıçap çizince. Hocam bu da yarıçap, bu da yarıçap oldu. Bak dikkat et şu çizgide. Ve 36'yı görüyor burası. Merkez açıdan dolayı burası da 36 oldu mu? Oldu. Şimdi Z'den dolayı burası kaç yapacak? 70 yapacak. Hemen oradaki 70'i göstereyim ben. 70'ten 36 çıkarttığım zaman 34 derece kaldı ve burada bir ikizkenar çıktı. Tepe açısı 34 ise 180'den 34 çıkart. 146, 2'ye de böldüğün zaman 73. Taban açıları 73 73 oldu. Benden ne isteniyor? X isteniyor. X'i de bak şuradaki üçgenden bulabilirim ben. 2 iç açı, 1 dış açı. Yani x artı 36 eşittir. Dış açısı da 73 olduğundan dolayı x'i de böylelikle 73 eksi 36 olarak buluruz. Yani x'i böylelikle 37 mi buluyoruz? Aynen öyle. Cevap D seçeneği oldu 4. soruda. Geldik 5. soruya. 5. soruda da şekilde bir açısının ölçüsü 80 derece olan ABC üçgenin köşelerinden geçen çember çizilmiş. A noktasından geçen teğete paralel olan BD doğru parçası çizildiğinde alfa derecelik açı oluşmaktaymış. Alfa nedir diye soruluyor. Bir kere buradaki Z'yi kullanacağım. Hocam ben buraya bir x açısı dersem Z'den dolayı, buradaki paralellikten dolayı burası da x olur mu? Olur. Burası x'e gördüğü yay teğet giriş açıdan dolayı 2x ve hatta bak burası da ne oldu? Hocam burası da x olur. Çünkü niye? Çevre açı var burada. 2x'i görüyor. Burası da x olur. Sonra ne yapacağım? 80'i kullanmam lazım. Hocam şu açının tamamı bana 80 verilmişti. O zaman buraya ne kaldı? 80 eksi x kaldı. Aa hocam şuradaki üçgende iki açı yan yana, dayanamam. İkisinin toplamı bir dış açıya eşittir. Yani alfa x artı 80 eksi x'e eşittir. O zaman burada x'ler nanay oldu. Alfayı da böylelikle ne buluruz? 80 derece olarak buluruz. Yani cevap böylelikle E seçeneği oldu 5. soruda. 6'ya geldik. AYT 2021'de sorulmuş bir soru. Telif haklarından dolayı çözemiyorum. 3-4-5'in uygulamasından bakabilirsiniz çözümüne. Evet, böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki test, yani ÖSYM tadında sorular 4 testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.